Üzüm çekirdeği ile alerjiye karşı direnç kazanmak. Alerjik reaksiyonlarla başa çıkmanın yolları ile ilgili yöntemlerden daha önce bahsetmiştik. Bugün ele alacağımız konu, alerjiye karşı ne şekilde direnç kazanabileceğimizle ilgili olacak. Alerjimiz olsun olmasın, bu türden rahatsızlıklardan uzak durmanın yollarından biri de siyah kuru üzüm çekirdeğidir. 20-25 tane kuru üzüm çekirdeğini havanda dövelim. Ve taze olarak günde 2 kez aç karına tüketelim. 4-5 gün ara vererek arka arkaya bir ay kullanabilirsiniz. Eğer alerjik bünyeye sahip biriyseniz, ayda bir kez, 4-5 gün uygulayabilirsiniz. Burada kullanılacak olan siyah üzüm çekirdeği iri çekirdekli olmalı ve raf ömrü bir yılı geçmemiş olmalıdır. Çekirdeği, dişlerinizin arasında kırılabilecek nitelikte ve tadı hafif buruk olmalıdır. Dış görünümü gösterişli, büyük ancak çekirdeği küçük olanlar alınmamalıdır. Bu kür uygulaması sayesinde, özellikle mevsim değişikliklerinde ortaya çıkan alerjik reaksiyonlara karşı güzel bir önlem almış olacaksınız. Burada şeker hastaları için bir uyarıda bulunalım. Şeker hastaları bu kürü kullanmamalıdır. Kaşıntıların sebebi kan şekeri yükselmesinden de kaynaklı olabilir. Bu konuda mutlaka hekimlerine danışmalıdırlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Bize her konuda yazmaya lütfen devam edin. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.